Tabi gördüğünüz gibi Karadeniz bölgesi gibi ama belki de olabilir. Bakın.
Denizli.
Bakın arkadaşlar, Denizli.
Evet, Denizli'den herkese selam. Şu anda Denizli bölgesindeyiz arkadaşlar.
Abi nereye geldik böyle ya?
Yapıyı görüyorsunuz. Her taraf yeşillik, orman.
Evet.
Güzel bir yer. Şimdi buralarda keşif yapacağız.
Araştırmamızı yapacağız. Evet.
Araştırmalarımızı yapacağız tabii ki. Ee, ilerleyen saatlerde detayları bir paylaşacağız tekrar. Bir bakacağız neler çıktı, neler bulduk, neler yapabiliyoruz.
Aynen. Evet.
Ee, ilerleyen saatlerde
Hem bilgi de verelim abi.
tabii bilgi de, bilgi de veririz.
Nerelerde aransın?
Aynen, bilgi de veririz. Burası bir hoşumuza gittiği için bir dedik buradan başlayalım.
Aynen abi ya.
Yani doğa harika.
Arkadaşlar görüyorsunuz mu şu? Bu bitkinin ismini bilen varsa arkadaşlar söylesin. Şuna bakın arkadaşlar.
Enteresan bir güzel bir yer ama. Çok harika bir yer ya.
Abi, abi çok güzel ya. Vallahi baksana.
Yani Vietnam ormanı gibi.
<laughs> Aynen.
Yani Denizlili arkadaşlar araştırmaya devam. Yani Denizli'den hiç bir haber gelmiyor.
Arkadaşlar durmayın. Evet.
Yani ne arayan var. Artık arayıp da buluyor, söylemiyor mu bilmiyorum ama biz paylaşıyoruz.
Abi yerini bulup da söylemiyorlar herhalde.
Bak Denizli dedik. Kısacası bu. Denizli.
Denizdeyiz.
Denizli'deyiz abi. İnşallah ilerleyen saatlerde e, daha detaylı paylaşımlar yapacağız.
İnşallah abi.
Nerelerde altın var?
Nerelerde olmalı?
Denizli'dekinin huyunu suyunu bir e, araştıracağız derenin.
Araştıracağız. Tamam inşallah abi ya. İnşallah.
Gel.
Arkadaşlar biz gidiyoruz.
Devam abi. Çok güzel bir bitki örtüsü var.
Abi çok ya. Baksana ya.
Bak kulübesini bile yapmış abim.
Oh. Oh ağacın üzerinde.
Tabii.
Vallahi.
Güzel bir yer.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kulübesi bak. Ağacın üzerinde. Bekir abi ne bunlar ya?
Abi bunlar doğal altın tuzakları.
Allah'ım ya. Arkadaşlar.
Gördüğün gibi çok eskilerden yapılma.
Evet. Evet abi.
Bunlar elle yapılan.
Evet abi.
Zamanla işte böyle doğallaşmış.
Evet aynen aynen abi.
Bunlar altın tuzakları.
Abi süper abi ya.
Buralarda e, işte zamanla sel suları buralara altınları dolduruyor.
Evet. Evet.
Arkadaşlar da vakum yöntemiyle buraları çekip boşaltıyorlar.
Çekmişler. Boşaltmışlar da zaten abi. Temizlemişler.
Aynen, zaten bak yapılar çok farklı.
Farklı. Farklı abi farklı.
Yapılarımız kil.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kil yapı.
Kil yapı böyle.
Karşı tarafa da öyle.
Vallahi abi çok değişik.
Yani şey olarak deremiz çok iyi. Yani tam bir altın deresi burası.
Aynen abi.
Öyle değil.
Baksana abi ya.
Çok güzel yer.
Çok güzel abi, çok güzel. Arkadaşlar kil yapı, taban kil yapı komple gördüğünüz gibi.
Bak burada da görüldüğü gibi
Abi görüyor musun? Nasıl çökmüş oraya, çökmüş. Fakat yanında çok güzel malzeme vardır abi.
manyetit. Aynen.
Çok güzel malzeme vardır abi.
Buralarda buralarda malzememiz var.
Çok güzel abi, çok.
Var.
Evet.
Oraları gösterebilirsin Halil abi.
Aynen abi, aynen. Şuraya baksanıza arkadaşlar.
Görüldüğü gibi. Bak şimdi şu alanda arkadaşlar, şu alan. Bak şu alanda altın var.
Çok güzel hem de.
Evet.
Ha belli zaten, yerini söylüyor zaten.
Aynen.
Ben buradayım diyor.
Bu şekilde bak kayanın
Evet, he, arka tarafı.
dibi.
Evet.
Yani al, karşıdan geldiği an altın oraya bırakır.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar dibi bak. Bırakır. Çok rahat da bırakabilir.
Çok güzel bir yer.
Aynen abi.
Ama tabii burada arkadaşlar biraz hırçın çalışmış.
Çok kötü çalışmışlar ha.
Doğaya zarar vermişler.
Aynen abi.
Hem de bayağı bir zarar vermişler.
Vay Allah'ım diyorum abi ya.
Yani bu gibi çalışmalar yanlış.
Aynen.
Ona karşıyız biz.
Abi.
Arkadaşlara selam.
Abi nasılsın? <laughs>
Abi buralar on numara.
Vallahi doğru söylüyorsun abi ya.
Çok güzel yerler.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi görüyorsunuz mu şelalemizi? Buyurun size altın akan dereler. Allah diyorum ya. Oo. Efendim abi. Herkesi Denizli'ye bekleriz mi? Tamam. Arkadaşlar siz de buyurun gelin Denizli'ye.
Araştırmalarını yapsınlar yerinde.
Aynen öyle abi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi durum bu. Gördüğünüz gibi şelale. Tabii doğal değil ama yapay ama çok güzel.
Evet.
Yani altının birikme noktası da olma ihtimali çok yüksek. Yani bunun önünde olma ihtimali yüksek.
Güzel bir set.
Aynen.
Güzel bir set ve çok güzel bir yer. Doğa harikası.
Evet abi. Çok güzel abi ya. Abi doğa, doğa bir bambaşka ya.
Doğa harikası abi. Ama şu konuya da değinmek istiyorum izninle.
He.
Doğayı harika ama bu adam
Resmen
bu pisliği böyle başka yer bulamamış gibi böyle halı fleksi dahi koltukları böyle atmış.
atmış.
Buyurun.
Yani insanoğlu bu kadar temiz yani belli.
Ondan sonra doğa intikamını alır.
Alır abi, almam mı? Yani bunun ne gerek var? Yani
Tabii canım. Yani şu pisliğe bakar mısın Halil abi? Bak.
abi evi de böyle adam demek.
Kesin.
Aynen. Bu şekilde atmışlar tabii.
Kesin. Aynen.
Yani böyle bir şey olamaz. Bakın bak. Şuranın güzelliğine bakın arkadaşlar. Yani şöyle güzelim bir manzara, güzelim bir yer. Böyle ama gel gelelim arkadaşımız çok pis bir şekilde.